Şimdi annelere aşı yapacağız arkadaşlar. Bunu da ben deneyim istedim.
Evet Nergis Hanım şimdi hemşirelik yapıyor.
<laughs> Böyle mi yapacağım?
Evet aynen öyle.
Ba- bastırıyorum buradan. Ay, dur dur kızım dur.
Deriye sok. Deriye girmesi. Elini yine deriyi kaldırırsan bir öbüründe daha rahat olursun.
Nere, nasıl?
Nergis Hanım bak şimdi şöyle kaldıracaksın. Heh.
Ha, böyle yapacağım. Buraya sokacağım mı?
Ha, sok oraya, sok oraya. Bak, öbür taraftan çıkar mı iğneyi ama?
<gasps> Bismillah. <laughs> Tamam.
Şuradan sok.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay canım benim.
Tamam tamam sok iğneyi fazla sokma.
Ay.
Bas şimdi.
Heh.
Bas şırıngayı hadi.
E, basıyorum.
Basmıyorsun Nergis Hanım.
Heh, bismillah. Ay kuzum benim. Ay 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 ay. Bitti herhalde.
Tamam çek, tamam bitti, görmüyor musun?
Ah kuzum benim. Hadi yarasın sana da bir tane. Ver. Canın yanmadı değil mi aşkım?
Şerefsiz ne?
Canın yanmadı değil mi bebeğim benim? Oh gel. Hadi kalk bakalım. Hadi canım benim.
Evet.
Kalkmıyor be Hakan.
Kalkar şimdi. Versen ben bir tane daha çekeyim.
Al. Kalk aşkım kalk.
Şoka gel.
Heh. Şimdi sağ fişi de yapmaya başladık. Veteriner hekim Hakan Bey. Ah, kız. Ah, güzel kızım benim.
Evet.
Hadi bakalım. Şifa olsun size bunlar. Tamam mı aşklarım benim? Tamam mı bebişim benim? Şifa olsun aşkım. Evet, veteriner hekim Hakan'ın asistanı hemşire <laughs> veteriner Nergis.
Hayatım şöyle bak bırak beni. Benim heh. Şuradan yandan bastır dümdüz ama.
Tamam dümdüz. Bismillah bastırıyorum.
Tamam. Bas şimdi şırıngayı. Boşal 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 çabuk. Hayvanı bekle. Evet geçmiş olsun.
Evet.
Çekin. Çek çıkar iğneyi şimdi.
Aşkım geçmiş olsun sana bir tanem benim, şifa olsun.
Hmm, tamam dur.
Dur tatlım.
Kaçır oradan. Vurmasın ayağını.
Eh, yani o e, olacak tabii canım, ben ondan şey yapmıyorum.
Yani olacak o kadar. Çok çobanlık böyle. Çobanlık böyle bir iş.
Evet, basarım.
Evet.
Evet. Bunu da yapıyoruz. Kaldı bir tane. Hadi bakalım, sana da şifa olsun güzel kızım.
Evet kardeşim. Evet kapıyı açma.
Kızlar bu iğne size çok iyi gelecek. Vitamin bu, vitamin. Sizi bahara yaza hazırlıyoruz. Güzel kızlar.
Aa, Nergis.
He. Ne olmuş? Aa. He?
Allah sanki gebe.
Ama şimdi mi çıkacak hayatım gebeliğe? Evet, niye öyle memeleri bayağı şey onun?
Kaç ay oldu bir şey yapalı?
E, üç ay oldu.
Koçu keseli.
Ocakta bunlar doğdu. Ocakta kesmedik mi?
Bilmiyorum ama.
Onun vardır şeyde.
Dokunmaz değil mi eğer gebeyse bu aşı?
Yok canım ama bu hareket dokunabilir.
Nasıl bu hareket? Dur kızım.
Kaldırıp getirdik ya.
Kızım benim, canım kızım benim. Tatlım benim. Korkma sakın.
Evet. Geçmiş olsun.
Hadi şifa olsun bir taneme.
Nergis bir saniye.
Eltiler. İyi davranın öbür eltiye, küçük eltiye bak. <laughs> Heh, yeni bir bebek daha gelebilir. Vallahi kafanızı kırarım. Safiş, sen çok kuduzsun. Dikkat et. Fadimem. Karagöz Fadimem. Sen anaçsın, en büyüksün. Dikkat et. Hadi bakalım biz şimdi çıkıyoruz buradan. Ah güzel çocuklarım benim.
Evet erkeğim benim gel.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Dur kızım, dur kızım. Ay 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 daracık alandayız zaten.
Sen yapabilecek mi? Ben yapayım mı?
Aa, bilmem ki, ben şimdi çekim yapayım hadi.
Tamam.
Dur dur oğlum, dur tatlı oğlum benim, güzel oğlum. Tamam bir tanem benim, dur. Biraz karanlık kaldı böyle. Ee, şimdi hayatım bahseder misin? Ne aşısı bu?
Aşı değil bu. Ee, A, D, E vitaminlerini içeren bir aşı. Şimdi artık bunlar gelişmekte. Yemiyorlar ya.
He.
Bunlar kalksın.
Dur, dur arkama geçme, dur. Gel buraya gel.
Şimdi bana müsaade et, bir tane daha alayım.
Dur, güzel yavrum benim, dur, dur kalkayım.
Şunu.
Hı. Ee, bu şey vitamin miydi Hakan? Bu yaptığımız vitamin mi yoksa hastalıklara karşı mı dedin?
Evet.
Onu anlayamadım.
Ya bu vitamin hem koruyucu bir vitamin bu.
He. Ah ah.
A, D, E. Ah, ne oldu? Ah, benim elim.
Ay. Aa, yapma öyle.
Ama şimdi bak.
Niye öyle yapıyor ki?
Yapıyor, yılışık olduğu için.
Ay, kardeşine de kıyamazmış. Aa, vallahi kıyamıyor kardeşine.
Şimdi
Hadi size şifa. Ay, bunu annesi zannetti. <laughs> Ay süt arıyor orada. Aa, bu şaşırmış kendisini iyice.
gel.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Şimdi anneleri de mi yapacağız?
Anneleri de yapacağız.
Ha, o zaman dur. Kuzuların yanından kaçalım. Bir dakika kızlar durun çocuklar. Gel tatlım benim. Senin, sen nasıl erkeksin ya? Yapma şöyle. Ay Allah'ım, anneci erkek bu.
Nergis Hanım şöyle geçelim.
Öptüm sizi. Hadi bakalım biz annelerin yanına gidiyoruz şimdi. Bay bay.